Geçtiğimiz günlerde talihsiz bir hadise yaşadık. Mahallemizin güzide esnafı Şükrü Bey, gençleri şedide yönlendirdiği yönünde iftiraya uğrayarak darp edildi. Sağ olsun Şükrü Bey beni kırmadı geldi. Saldırıya karışıp da pişman olan bazı gençler de şimdi aramızdalar. İstiyorum ki o gün bu kavgayı başlatanların oyunlarını bozalım. Bu hadiseden bir ayrılık doğmasına izin vermeyelim.
Affet bizi Şükrü amca.
Estağfurullah evladım. Geçti gitti.
Çok özür dilerim.
Bilmiyordunuz evladım. Bilseydiniz yapar mıydınız?
Bilmemiz gerekirdi. 20 yıldır aynı mahallede yaşıyoruz. Ne olur affet bizi Şükrü amca.
Affettim ya işte evladım. Üzülmeyin artık.
Bu defa çocuklar haklı Şükrü Bey. Bilmeleri gerekirdi. Çünkü bilmemenin bedeli bazen çok ağır olabilir. Yıkmak kolay, yapmak zordur. Öfkeye kapılmak kolay, sakin kalmak zordur. Kalp kırmak kolay, gönül yapmak zordur. Öldürmek kolaydır gençler ama diriltmek yalnız Allah'a mahsustur. Bizler zor ama doğru olanı yapmalıyız ki böyle acı tecrübeler yaşamayalım. Eminim şu an yaşadığınız vicdan azabı hepsinden zordur.
Bu olay hepimizi çok üzdü. Ama arkadaşlarımız da mağdur aslında. İçlerinden bazıları telefonlarına gelen mesajlarla olay yerine yönelmişler.
Bana mesaj atan çok değerli bir abim var. Ama sonradan öğrendim ki kendisinin mesajdan bile haberi yok.
Görüyorsunuz ya gençler, İçinde bulunduğumuz çağın muazzam silahları var. Öldüremedikleri insanların da insanlığını öldürüyorlar. Şükrü Bey dürüstlüğüyle, merhametiyle yıllarca mahallemizin göz bebeği oldu. Bu acı tecrübeyle belki de sizin uyanışınıza vesile olacak. Herkes hata yapabilir evlatlarım. Mühim olan hatalarımızdan ders çıkarmamızdır.
Ben bu yanlıştan doğrular devşireceğinize inanıyorum. Bundan sonra siz hata yapanları uyaracaksınız ve insanları doğruya sevk edeceksiniz. Size güveniyorum.